Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, Yorumcu Firuze ben, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma ve bana duyduğunuz güvenden dolayı sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim inşallah tez vakitte selamete ve feraha çıkartsın. İnşallah tez vakitte hacetleriniz ve niyetleriniz, muratlarınız yerine gelsin, kabul olsun. Allahu Teala izin versin, rıza göstersin diyorum. Bugün sizlerin bana gönderdiği güzel enerjiyle double fincanımı kapattım ve bu falı kim dinliyorsa tamamen ona özel olsun. Yıldızınız yüksek, enerjiniz bol olsun diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, videoyu sonuna kadar rica ediyorum izleyin. Çünkü neden? Aklımdaki kişi, iş, aşk, sağlık her ne yansıyor ise gaybtan haber vermiyoruz. Anlık enerji okuması yapıyoruz. Anlık mesajlarla sizlere burada duru görü enerjimle bir nebze olsun nokta atışlarım oluyor. Sizlerden ricam videoyu izledikten sonra kanala abone olmak, alma verme dengesini sağlamak burada bizler için çok önemli. Bakalım sevgili fal sahibi arkadaşım bugün duru görü enerjim neler fısıldayacak. Ya açılmıyor. <laughs> Açılmıyor. Bence hemen küçük bir sadaka vermen gerekiyor. Maşallah, maşallah. Dileğin, hacetin inşallah sevgili arkadaşım onca zorluk, onca sıkıntılara rağmen, atlattığın vadirelere rağmen, akıttığın gözyaşları, ettiğin duaların hürmetine kabul oluyor sevgili arkadaşım. Büyük bir ferahlama, aydınlık gelecek hanenize ve yüreğinize, selamete çıkmanıza, feraha ve aydınlığa çıkmanıza çok az bir ramak kalmış sevgili fal sahibi arkadaşım. Ay abla şimdi biz çıkmıyoruz, bu zamana kadar bekledik ya gülüm benim. Yüce Rabbim sınava tabi tutar. Yüce Rabbim sınar, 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 sınar. Bir bakmışsın ki sabah bir kalkmışsın ki mucizeler seninle. Zaten uyanabiliyorsak büyük bir mucize. Nefes alıyorsak, bu videoyu izliyorsak zaten bu bir mucize. Yani konuşabiliyorsak, yürüyebiliyorsak bir mucize değil mi dostlar? Şimdi burada bir selamet gördüm. Tutmuş olduğunuz niyetle bu ayın içerisinde hayırlı bir haber, müjdeli bir haber alacağınızı görüyorum. Şimdi ben böyle çok fazla tutmayayım. Şu tripoda alışıyoruz inşallah. Hayırlı bir haber alacağını görüyorum. Bu ayın içerisinde, yani ayın ortası da olabilir, ayın sonu da olabilir. Çünkü hayırlı müjdeli haberlerim var ve bugüne kadar şans yüzüme gülmedi. Emeklerimin sonucunu alamadım. Yani ben ne yaptıysam çevreme, sevdiklerime yaranamadım. Ben artık rahat bir nefes almak istiyorum diyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım ki inşallah da rahat bir nefes alacaksın. Eline de küçük küçük paralar, eline de güzel haberler gelmeye başlayacak Allah'ın izniyle.
Ve inşallah bu haber sonrası bir uzun yolculuğunuz var. C harfi ve U harfi özellikle yansıyan, bir de G ve T harfi net yansımış. Yani hemen hemen yansıyanları paylaşıyorum. Ve burada güzel bir yola çıkışın var sevgili arkadaşım. Belki yurt dışındasın, farklı bir şehire gideceksin. Belki de İstanbul'dasın, yurt dışına gideceksin. Ama sonuçta çok uzun bir yolunda telvelere yansımış bu haber sonrası. Hayırlı bir gelişmeyle karşı karşıya kalacaksın gittiğin yerde. Belki iş için gideceksin, belki bir satma, alma, belki bir görüşme veya da bir ziyaret için gideceksin. Ama gittiğin yerde böyle çok güzel gelişmeler de yaşayacaksın sevgili fal sahibi arkadaşım. Ama şurada bir görüyor musunuz? Biri oturmuş böyle. Özellikle bu arkadaşımda D harfi var ve özellikle bir de İ harfi ve burada Ç harfi, adında ve soy isminde olabilir. Oturmuşsun. Yüreğinde sönmeyen bir ateş var. Yani öyle bir ateş var ki yüreğinde anlatamıyorsun. O ateşin yüreğinde halen daha yanmaya devam ediyorsun. Ve insanlar o ateşi korlaştırmaya başlamışlar. Evinin içerisine bakıyorum ki bu gönül evimiz ya da evinde böyle bir sıkıntı var. O senin yüreğini yakıyor da olabilir. Ama yüreğinde sönmeyen bir ateş var. Evine bakıyorum, sıcaklık yok. Ve öyle bir durum var ki iki insanın bu hanenin içerisine burunlarını soktuğunu görüyorum. Ve bu durumla ilgili iki insanla bir yüzleşme, artık bir yeter deme boyutuna geldiğini de görüyorum. Bir yeter diyeceksin. Çünkü bu ev benim, gönül hanesi de benim. Artık o kadar çok insanlar karışmış, yönlendirmişler, o kadar çok şeyde sıkışıp kalmışsın ki sevgili fal sahibi arkadaşım, bu iki insanla yeter artık diyecek bir konuşma yapacaksın. Ama bunu radikal kararlarınla net bir şekilde, artık o üzülmüş, bu kırılmış, umurunda olmayacak. Çünkü sen yeterince üzülüp kırıldığın için yüreğine bu kor düşmüş ve iki insan da bu haneye ciddi bir şekilde burnunu sokmuş olduğunu da görüyorum. Ve buradaki durum sonrası sevgili fal sahibi arkadaşım, bu durum senin vereceğin kararla sonra bir oturacaksın, bir inzivaya çekileceksin. Çünkü bu konuşmayı yaptıktan sonra arkana bile dönüp bakmayacaksın. Neden biliyor musun? Ya bir taşınma yapacaksın ya bulunduğun yeri terk edeceksin ve bu sana çok iyi gelecek. Yani bu tamamen sana çok iyi gelecek bir durum. Bu iki insandan sonra karar veriyorsun. Bu kararla ya taşınacaksın ya gideceksin ve son, yani gerçekten bu son olay senin artık daha da dik ve daha da net olmanı sağlayacak. Daha da net ve dik olmanı sağlayacak.
Evet, bu son durum senin vereceğin kararla senin yapacağın konuşmaya bağlı. Bunu da ayrıca söyleyebilirim sana. Ve gideceğin yerde de zaten hayatında bazı şeyleri de düzenlemeye alacaksın. Bu da sana çok iyi gelecek. Hayallerin, isteklerin var ve şimdiden bu isteklerin ve hayallerin var olmaya başlamış. Bak, var olmaya başlamış. Bunu çok net görüyorum. Çok güzel küçük küçük balıklar mesela telvelerde müjdeler bize bunu. Ve bunun haberlerini de, bunun oluşumunu da görmeye başlayacaksın. Evet, şöyle bir göstereyim çünkü. Var olan kaynakları da gözden kaçırma. Birazcık belirsizlikler olabilecek bir şekilde hayatında ama seni çok zora sokmayacak. Biraz belirsizlikler olabilir. Bu da sizi üzmesin sakın ama sıkmasın. Moralinizi olabildiğince yüksek tutmanıza lütfen özen gösterin. Moraliniz düşükken çok gözyaşı akıttığınızda yıldızınız hemen düşebiliyor sevgili arkadaşlar. Yıldız düştüğünde de hemen nazarı da negatif enerjiyi de üzerimize çok kolay alabiliyoruz. Yıldızımız yüksekse negatif enerji bize işlemez. Enerji olarak yıldızımızın yüksek olması gerekiyor. Onda nasıl? Nazar ayetleriyle, yani en kolayı nazar ayetleri. Tesbihatlar belirleyin kendinize. Yıldızınızı yükselmesi için her gün düzenli olarak nazar ayetleri ama ne okursanız muhakkak ki suya okuyun. Şimdi bilmişler diyecek ki yine aynı kelimeyi kullandı. Eyvah! Neyse. Şimdi buradaki durum, yıldızınız yüksek olursa ne nazar, ne sihir, ne büyü. Hiçbir şey sizi tutmaz sevgili arkadaşlar. Bunu da net söyleyeyim. Bu belirsizlikler hayatınızda dağılmaya da başlayacak. Ama önünüze tabii ki ufak tefek belirsizlikler, sorunlar çıkacak ama bu sizi üzmesin, sıkmasın, moralinizi de bozmasına da izin vermeyin. Bir mucize var çünkü bunun sonunda bir mucize var ve yeter ki kendinize o inanma enerjisini çok fazlasıyla yükleyin bu dönem. Dua kapılarınızın açık olduğuna inanıyorum. Çünkü sizler gerçekten artık bazı şeylerin hayatınızda ve geçmiş dönemlerinizde fazlasıyla sınandığınız için şimdi dualarınızın ödülünü de alacaksınız. Sabrınızın sonu başarı, selamet. Bunu çok net duru görü enerjimle hissediyorum. Yeter ki kendinize o enerjiyi yükleyin, başaracağım, iyi olacağım, ben her şeyin üstesinden geleceğim gibi bazen modunuz düşüyor. Evet. Peş peşe 3 tane olay gerçekleşecek. Hayatınızdan çıkaracağınız bazı insanlar olacak. Bakın bazı insanlar olacak. Şimdi ben her ikisini de destekleyeyim. Aslında hane aydınlanmaya ve şifalanmaya da başlamış sevgili arkadaşım. Şöyle aydınlanmaya, şifalanmaya da başlamış.
Hatta şöyle biraz da akıtalım. İkili ilişkilerde olabilir. Bakın ikili ilişkilerde, iletişimlerde biraz kafa karışıklığı yaşadığınızı görüyorum. Bazı şeyler eksik geliyor. Sanki bir şeyler içinize sinmiyor. Kısa bir zamana ihtiyacınızın olduğunu görüyorum. Çünkü bu durum toparlanacak. Bu aklınızdaki ya da karşınızdaki insanların da tamamen bu durumla ilgili çevresinin, bakın çevresinin etkisi var olduğunu görüyorum burada. Bu durum her neyse bakın kafa karışıklığınız var. Bazı şeyler eksik geliyor. Kısa bir zamana ihtiyacınız var. Karşınızdaki kişinin bu kafa karışıklığı tamamen size sıkıntı olan durum her neyse bunu düzenleyecek, düzeltecek. Yani kırılan kalbinizi burada almaya başlayacak. Ama bu kişiyi tamamen etrafındaki insanlar dikkatini dağıtıyor ve dikkatini de çekmeye çalışıyor. Aslında bu kişi gerçekten eli açık, merhametli, iyimser, bu eşiniz olabilir, evladınız olabilir. Ama durum sizde ona karşı bir kırgınlık var, kalbinizde bir eksiklik var, içinize sinmeyen bir durum enerjisi yansımış. Ve bunu da toparlayacak ama bu kişinin ilk önce etrafındaki insanlardan, belki iş arkadaşı, belki ailesi, ama bu kişinin bir bunlardan elini ayağını çekmesi lazım. Çünkü çok dikkat çekmeye çalışan, iyi niyetini kullanmaya çalışan A ve L harfinde bir insan özellikle onun etrafında var ve o insanın da kim olduğunu siz biliyorsunuz. Aslında o da biliyor ama toz konduramıyor, fark etmiyor. Ve o kişi buna bir hilekarlık yapacak. Bu yakın zamanda ya bir maddi ya bir manevi yönden bir sıkıntı yaşatacak. Bu etrafındaki insan yüzünden dikkat çekmeye çalışan politikacı insanlar olduğunu görüyorum. Biraz ona karşı bir güvensizliğim var ama, buna bir güvensizliğim var ama kısa zamanda gelişecek bazı durumlar ve özellikle iletişimde daha da güçleneceksin. Çünkü sen kimin ne yaptığını çok iyi bildiğin için daha da çok sahip çıkacaksın ve daha da çok direneceksin ve sonunda sen kazanacaksın. Ama o kişi bir sıkıntı yaşayacak. Bu evladındır, eşindir, ailendir bilemiyorum ama bir sıkıntı yaşayacak. Evet, parasal konularda bir rahatlama niyetinle ilgili sevgili arkadaşım. Parasal konularda bir rahatlama istiyorsun. Almak istediklerin var, ertelediğini görüyorum ve bunlarla ilgili eline ufaklı paralar gelecek. İnşallah o paralar geldikçe eksiklerini de tamamlayacaksın. Odağın öncelikle borçların da olacak. Aslında ufak ufak paralar geldikçe çok şükür diyeceksin. Yani şükrüne şükür katacak hayırlı gelişmeler olduğunu da görüyorum. Parasal konularda bir rahatlamalar var inşallah. Ve sonra bu kafaya taktığın ve çözemediğin hani bu kişiyle ilgili bir planın var aranızda ya da bir plan yapacaksınız. Bakın bazı düşünceleriniz var. Bazı şeyler öncesinde konuşulmuş ama ertelenmiş.
Şimdi bunları tekrardan gündeme getireceksiniz. İlk önce kafanızdaki karışıklık bitecek ve düşüncelerinizi anlattığınızda anlayacak ve size destek de olacak. Yani manevi yönden, sevgisini gösterme yönünden ve sizi sayma, ilgi yönünden bunları da hissettirecek. Ve burada kafa kafaya vereceksiniz ve bazı düşüncelerinizi geçmişte askıya aldığınız ya, onlarla ilgili harekete geçeceksiniz. Bununla ilgili de siz kazanacaksınız. Hareket. Artık nerede hareket orada bereket, değil mi? Bir bereketlenme, bir hareketlenme bu hanenin içerisine geliyor sevgili arkadaşım. Kafanızda bazı düşünceler var. Bunlarla ilgili yapsam mı yapmasam mı, iyi olur mu olmaz mı diye bir tereddütte kaldın. Belki bir ortaklı iş yapacaksın ya da bir iş yeri mi kuracaksın, açmayı mı düşünüyorsun? Böyle bir ikilemde kalmışsın ama bekle, bence bu Şubat bir çıksın. Şubat'tan sonra burada bir netleştirme, bir düzenleme yapacaksın ve çok da iyi gelecek. Bu iş kurmaysa ya da ortaklı bir iş yapmaysa sevgili arkadaşım. Yanında da senin iki tane insan görüyorum ve bunlar iyi ki de hayatında var. Hem duacın hem de bunlar senin kudretin ve gücün, aldığın enerjiler olduğunu da görüyorum. Kısa zaman içerisinde hayırlı bir belge geliyor. Böyle beklediğiniz bir belge. Bu belge tarafından yüzünüz gülecek olduğunu görüyorum. Peki bu belge ne zaman gelecek? Her zaman ben duru görü enerjimle cevap veriyorum ama bilmişlere de zar atıyoruz. Hop. <laughs> İki çıktı. Ben bunu çok sevdim ya. Ben bir kova burcuyum. İki çıktı. 2 gün 2 hafta saat 2 gibi bir belge geliyor ve bu belge yüzünüzü güldürecek. Belki bir sınav belgesi, belki bir başvuru yaptınız bununla ilgili ama 2 gün 2 hafta saat 2 gibi belgeniz de geliyor. Hayırlı ve uğurlu olsun sevgili arkadaşım. Evet, bazı gelişmeler söz konusu. Bulunduğunuz iş ortamda böyle bir çıraklıktan artık bir ustalaşmaya geçeceksiniz. Bereket enerjisi çok yoğun, artış enerjisi çok yoğun. Beklediğiniz paralarla, alamadığınız paralarla ilgili de gelişmeler olduğunu görüyorum. Ve zamana yayarak bazı planlar yapacaksınız. Ama bu planlarda karlı çıkacak kişi sizsiniz. Eline geçecek paralar. Ve şöyle de bir durum var. Eğer bir resmi yerden, bir kurumdan, bir mahkemeden beklediğiniz bir durum varsa ve devam eden bir mahkeme varsa veya da daha öncesi devam ediyordu, kaybedilen bir mahkeme ise yeniden bir sayfa açılacak ve yeniden bir başlangıç yapılacak ve burada sizin lehinize dönecek. Sonuçta bu sizi bir kapanmış bir mahkeme ise çok hırçınlaştırmış, ertelenmiş bir mahkeme ise sizin enerjinizi çok tüketmiş ama siz bunun üzerinde tekrardan duracak ve sizin lehinize sonuçlanacak. Yani bu sancılı, bu sıkıntılı süreç bitecek sevgili fal sahibi arkadaşım ve bu mahkemeden ve bu resmi ile ilgili bir yerden de hayırlı bir gelişme yaşanacak. Çünkü bir hak bekliyorsun. Bu mahkeme o konuyla ilgili hayırlı gelişmeler hanenizin içerisine geliyor.
Çünkü bakın hanede çok aydınlıklar var. Hızlı hızlı haberler, hızlı hızlı gelişmeler var. Tabii ki sıkıntılarımız var. Hemen hepsini atmayacağız ama bunların azaldıklarını da göreceğiz inşallah. O konuyla ilgili telefon, haberler var. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız ne yapıyor bu zalimin kızı, zalimin oğlu? Yani benleyken iyiydi, görüşüyorduk, geziyorduk, her şey süperdi. Ne yapıyor diyorsunuz? Hadi böyle hayatınıza hayırlı haberler geliyor. Sizinle yeni insanlar, yeni enerjiler görüşmek istiyor. Bu haberleri alıyorsunuz ama asıl merak ettiğiniz şöyle bir şey. Zalimin kızı, zalimin oğlu ne yapıyor ya? Hiç mi sesi soluğu çıkmaz? Bu sessizlik hiç aile alamet değil diyorsunuz. Böyle bir düşünüyorsunuz. Aynı enerjiyi aklınızdaki kişi de düşünüyor. Ne oldu, benden vaz mı geçti? Yeni birini mi buldu? Neden beni aramıyor? Önceden arardı. Ego şişmiş, şişmiş, şişmiş. Şimdi zalimin kızı, zalimin oğlu bekliyor. Bu durum nasıl değişecek? Ay ben böyle çok sevdim ya. Böyle daha iyi konsantre oluyorum. Bu durum değişecek sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü o da sizinle aynı enerjide. Bakın aynı enerjide. Size karşı enerjisi yeniden böyle bir dank etmiş kafasına. Ya siz dank ettirdiniz, bir şeyleri anlamasına vesile oldunuz. Ya da bu kişi şu an ciddi bir kıskançlık enerjisine girmiş. Birçok şeyin farkına varması da vesile olmuş. Şu an sessiz kalmanız, onu aramamanız, tamamen siz ondan böyle koptum enerjisi, bir strateji yaratmışsınız ya, bu kişiye bir şeyler dank etmiş. Kimle enerjim tuttuysa şimdi kanalının altına yazacak, ben inanıyorum. Bu kişi tamamen güvenle sağlam bir şekilde adım atacak size. Bir geliş enerjisi var. Pekala ne zaman geliyor? Bunu da zarlara soralım. Benim duru göre enerjim yine 6 diyor. O zarım gitti. Zarıma nazar değdi. Zarım. Arkadaşlar zar gitti. Ben 6 gün 6 hafta saat 6 gibi hissediyorum. <laughs> Zar düştü, kusura bakmayın. <laughs> Nazar değdi zara. Altılı bir enerji aldık. Çünkü bu kişi tamamen kapana kısılmış. Tamamen bir kıskançlık, bir hırçınlık enerjisi var. Çünkü kendisi o kadar yollardan geçmiş, o kadar şeyler yapmış ki. Bunlarla da yüzleşmiş. Şimdi bu kişinin bir geliş enerjisi var. Tabii ki şimdi burada bir kıskançlık enerjisi de yaşıyor. Kendi içinde kapanmış, kendi içinde bazı şeylerin bedelini çevresiyle, sevdikleriyle, güvendikleriyle ödemiş. O yanındakiler buna bir hilekarlık yapmış ki şu an diyor ki o benim yanımda olsaydı bana bakardı, yanımda olsaydı benimle ilgilenirdi gibi böyle bir enerjide. Sessiz olsam da diyor toparlanıyorum diyor. Toparlanıyorum, karşına güçlü geleceğim diyor. Çünkü ben gücü, maddi gücü, her şeyi seven bir insanım diyor. Sen bana diyor çok iyi geliyordun diyor. Ve iyi geldiğin için diyor şu an diyor resmiyete dökmem lazım. Eğer resmiyetiniz hani nedir? Evlilik, Burada verilmiş bir söz, yüzük. Eğer ki evliydiniz değil mi? Peki ben sana diyor burada adil davranmadım. Ben burada hakkını vermedim. Dışarıya paraları saçtım, dışarıdakileri götürdüm, getirdim. Herkesin zor zamanda yanında oldum. Ama benim en kötü günümde her zaman yanımda olana adil davranmadım diyor. Ve buradaki durum sen tamamen sevgili fal sahibi arkadaşım kendini ona karşı savunma moduna geçeceksin. Ve haklı gördüğün, haklı olduğun her konu ilahi adalet diyoruz biz. İlahi sistem diyoruz. Söke söke alacaksın. Burada her neyse bu aranızda geçen mevzu alacaksın ve sana bir güç, sana bir kudretlenme, böyle bir cesaret gelecek. Lütfen o cesaretini, o kudretini, o gücünü dağılmasına izin verme ve dağıtmalarına da izin verme. Bu yüzleşme altılı vakitte sağlanacak. Zarı alamadım, zar düştü ama duru gör enerjim her zaman yerinde. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekil oldu mu? Beğendiniz mi arkadaşlar? Bunu da yazın lütfen. Benim işimle ilgili her konuşmanıza açığım ama yok fincanın kulpu öyleymiş, yok çiçek böyleymiş, bunlara açık değilim. Bu da benim kendi düzenim sonuçta. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgi ve selamlar.